Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Ee, çok güzel bir bakım yapacağım sizlere. Dileğinizi tutacaksınız ve ben o dileğiniz doğrultusunda güzel bir yakın gelecek falı bakacağım sizlere. Genel aşk, iş, para, aile, dostlar ya da düşmanlar hepsi teker teker e, görünecek ve ben de sizlerle paylaşacağım. Sizler dileğinizi tutmaya başlayın. Gözlerinizi kapatın ve dileğinizi üç kere aklınızdan geçirin lütfen. Hanenize konuk olarak e, bugün bulunmaktayım. Çok çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için şimdiden ve güzel destekleriniz için ayrıca teşekkür etmekteyim. E, dediğim gibi kanalıma abone olursanız çok sevineceğim arkadaşlar. Yeni kanalıma da destek verirseniz ayrıca sevineceğim tabii ki. E, abone olun arkadaşlar. Hani zor bir şey değil bu. Abone olmak bence e, çok basit bir olay. Bir tuş var ve oraya tıkladığınız zaman abone olacaksınız. Bu kadar. E, biliyorum destek vereceğinizi. Çok çok teşekkür ediyorum şimdiden. E, kanalımın adı da e, linke bırakabilirim. Tabii ki de linke tıklarsanız yeni kanalım açılacaktır. Gözde Öztürk yazarsanız hemen karşınıza çıkacağım. Evet, dilekler tutuldu mu? Tutuldu bence. Kolektife niyet almaktayım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım tabii ki yapıyorum. WhatsApp üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Videolarımın altında iletişim numarası bulunmaktadır. Şöyle güzelce bir yakalım. Ne var ne yok her şeyi birlikte görelim. Neyse haliniz o çıksın falınızda, dilekleriniz, istekleriniz hepsi bir bütün halinde sizleri bulsun ve güzel dilekleriniz güzelliklerle birlikte kabul olsun diyorum. Evet. Bakalım ne var ne yok. Öncelikle beni dinleyen güzel abonelerime çok güzel bir haberim var. E, müjdeli bir haberle açmak istiyorum. Çok güzel bir müjdeli haber, beklediğiniz bir telefon haberi ve istekleriniz doğrultusunda evren tarafından sizinle birlikte paylaşılmak üzere yolda gelen bir haberiniz var. Çok temiz, çok ferahlı ve çok e, sizlerin içini aydınlatacak bir haber bu. Siz biraz böyle e, yoğunlaşmışsınız sıkıntılarınıza doğru ve bu sıkıntılar aslına bakarsanız sizin e, minik sıkıntılarınız, daha nice sıkıntı çeken insanlar var biliyorsunuz. Sizinki çok fazla bir sıkıntı değil aslına bakarsanız, e, şurada o şekilde görünüyor.
Bir kağıt görebilmekteyim ve bu kağıda çok sıkıntı yapıyorsunuz. Bir devlet dairesiyle alakalı olan bir kağıt bu. Ee, hani şey derler bilirsiniz, aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık derler. Ee, aynı o durumdasınız ve kendinizi biraz çaresiz hissediyorsunuz. Sıkıntı içerisinde sıkıntılar var olduğunu görebilmekteyim. Evet, sıkıntılar var ama bu sıkıntılar e, yakın bir süreç içerisinde ertelenecek ve tamamıyla bitmese bile hafifleyecek demek istiyorum. Ev ile alakalı olarak arkadaşlar bir ev sıkıntısı var ve bu ev sıkıntısı bir erkek tarafından çözüme kavuşturulacak ve bu erkek size çok güzel bir şekilde yardım eden bir insan. Size değer veren fakat bu değeri çok fazla gösteremeyen, aslına bakarsanız sizin kilit noktanız olan bir insan. İki vade içerisinde, iki hafta, iki buçuk hafta içerisinde sizlere yardım edecek olan bir insan bu. Ve bu ev konusunda biraz böyle soru işaretleriyle devam etmişsiniz. Ve soru işaretleriniz aydınlanacak bu erkek tarafından demek istiyorum. Hanenizi kurtarmaya çalışmışsınız. Çok fazla bir e, çaba sarf etmişsiniz. Ama bu çabalarınız hep böyle cevapsız kalmış. Hep e, düzenlemek ya da e, güzelleştirmek hep size kalmış bu yuvayı. E, karşı taraf bir türlü e, düzelmeyen, bir türlü sonuca bağlanmayan bir insan ve en nihayetinde de kurtarılamayacak bir yuva. E, şu anda üzülüyorsunuz ama gelecek dönemlerde sevinç yapacaksınız. Bir ihanetle karşılaşmış ya da bir ihanetle karşılaşabilirsiniz. Üzüleceksiniz ama bu insanın hanenizden ya da gönlünüzden gitmesi sizin için daha hayırlı olacak. Çünkü bu insan verilen değeri bilmeyen nankör bir insan demek istiyorum. Dualarınızı görebilmekteyim. Dualarınız evlatlarınız için, istekleriniz evlatlarınız için ve onları <clears throat> ve onları yüksek kademelerde, yüksek kariyerlerde ya da yüksek yerlerde görmek istiyorsunuz, düzelmelerini istiyorsunuz. Nasip kısmetlerinde tıkanıklık var. Ee, onların düzelmesini istiyorsunuz. Düzelecek, merak etmeyin. Ee, bunun için biraz sabır ve sükunet kullanmanız lazım. Çünkü bu insan, e, evladınız olan kişi biraz hırçınlaşmış, biraz e, bilinç altında sıkıntılar var ve nörolojik olan sıkıntıların olduğunu görebilmekteyim. Yani bu nedir? Çok agresiftir, çok e, sinirli bir insandır. Agresif bir insandır ve e, söylenilen bir kulağından girer, diğer kulağından çıkar. Ama düzelecek bir sınav döneminde bu. E, yani kalıcı bir karakter olmayacak tabii ki. Evet.
Bir insana para vermişsiniz, iyi niyetinizden kaynaklanarak paranızı ne yazık ki kaptırmışsınız. Ee, verecek mi, verecek mi, verecek mi? Arkadaşlar o para sallamış başını gitmiş, ne yazık ki bunu söylemek durumundayım. Ee, vermeyecek, kendi çıkarları doğrultusunda e, sizlerle görüşen insanlar var. Onlara dikkat edin lütfen. Bencil insanlar ve kendi çıkarları doğrultusunda bazı olayları kendi çekmeyi bilen ya da e, kaostan beslenen bazı insanlar var etrafınızda. Lütfen onlara dikkat edin. Bir tanesi bir bayan, e, küt saçlı, siyah saçlı olan, e, teni buğday ya da bronz tenli olan bir bayan. Çok bakımlı ama e, içi çıfıt pazarı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çok bencil, egoist ve sinsi bir insan. Lütfen dikkat ediniz demek istiyorum. Ufak tefek bir bayan. Bir tane de sarışın bir bayan var. Ona da çok dikkat edin lütfen. Sarışın bayan biraz böyle e, kendisini çok iyi gibi gösteriyor ama gerçekten iyi niyetli bir insan değil. Sinsirella e, birazcık ona da dikkat edin. Sarışın. O çok ufak tefek değil de böyle biraz balık etli gibi. E, ona da dikkat edin lütfen. Evet. İş konusunda bir türlü kılıf uyduramamışsınız. Evlatlarınızın, ailenizin ve kendinizin bereketini bir türlü oturtamamışsınız. Ama bu bereket artık oturuyor gibi görünüyor. Ee, bir buçuk ay içerisinde tamamıyla açılacak olan nasip, kısmet, e, bolluk ve bereket, sağlık, sıhhat gerçekten geliyor artık. Gümbür gümbür geliyor. Hanenizin içerisine yağmur gibi yağacak olan bereketleriniz var. Allah nasip ederse İnşallah demek istiyorum. Son olarak sevdiğiniz bir kişi, gitmiş olan bir insan, başkasını seçmiş ve şu an üçüncü bir şahıs var arada. Ve bu üçüncü kişi aradan çıkacak mı? Kopma noktasına denk gelecekler mi? Ya da ben mi ekart edileceğim acaba? Şimdi şöyle söyleyeyim. Kendisi e, aklınızdaki kişi çok pişman olacak ve e, vicdan azabıyla yanıp tutuşacak. Tabii o geldiğinde siz ı-ı, istemeyeceksiniz. Seni sevmediğim zaman sen beni seveceksin diyeceksiniz kendisine. Ve gerçekten e, siz onu sevmediğiniz zaman ne kadar eskiden değerli olduğunu anlamış olacak ve ama çoktan o tren kaçmış olacak. Çünkü siz başka bir insanla olacaksınız. Başka bir e, kişi girecek hayatınıza. Kendisi e, buğday tenli, esmere yakın bir insan, sarı benizli bir insan, e, hayatınıza girecek olan kişi. Erkeklerde bayan olarak söylüyorum, dişil enerjisi yüksek e, ve kendisini çok beğenen, özgüveni yüksek olan bir hanımefendi geliyor. Bayanlar için söylüyorum, beyefendi ise onun da özgüveni yüksek, o da egoist değil, özgüveni yüksek sadece. Kendi işini yapan, kendi gücünde olan, sevdiği insanı sahiplenen, giden kişiyle hiç alakası olmayan bir şahıs diyebilirim.
Ee, gerçekten çok güzel bir mutluluk görünüyor. Gitmiş olan insanlara da şükür edeceksiniz. Ee, fazla naz aşığı usandırır mı? Tabii ki de usandırır. Son olarak bir mahkeme var. İşle alakalı e, olabilir bu mahkeme ya da aşkla alakalı olabilir. Biraz böyle sıkıntıya sokmuş, ertelenmiş olan bir mahkeme. E, Mayıs'ın sonlarına doğru karar verilecek. Artık mahkemede sizler haklı olarak görüneceksiniz. Tertemiz olduğunu da söylemek istiyorum. Evet sevgili YouTube ailem, bakımımız bu kadardı. Sizlere güzel bir rehberlik ettiğimi düşünüyorum. Umarım ki gerçekten öyledir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür etmekteyim. Yeni e, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Instagram'ım da yeni, bireysel e, şahıs hesabı olarak açtım. E, oradan sohbet ve muhabbet de edebiliriz. Herkesi darlıyorum. Yeni kanalıma abone olun, işte e, yeni Instagram'ı takip edin lütfen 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 diye. E, sizlere de aynısını yapıyorum. Darlarım sizi arkadaşlar, lütfen abone olun. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlarım. Bireysel bakıma da bekliyorum. Allah'a emanet olun. Umarım her şey güzel gönlünüzce olur. Hoşça kalın. Sevgilerimle kalın.